Ana karakter ve arkadaşı heyecanla bir internet kafenin kapısından içeri girmişlerdi. Bugün büyük bir gündü ve arkadaşı onun için heyecanlıydı. İtfaiye eri olmak için başvuru yapmış, sonuçlar açıklanmıştı. Tam masalara doğru ilerlemek üzereyken ana karakter duraksayıp ona sınavı geçtiğini, kazandığını söylemişti. Henüz daha bakmadan nasıl bildiğini, biliyorsa buraya niye geldiklerini sorgulasa da o da arkadaşının sevincine ortak oldu ve sokağa doğru yöneldiler. O ne kadar bizimkinin yakın arkadaşı olsa da onun bile bilmediği bir sırrı vardı ana karakterin. Geleceği görmek. Ne kadar her zaman işe yaramasa da kendini bildi bileli bu güce sahipti. Oyunlarda eşyaları geliştirirken, korku filmlerinde ve hatta aşkını itiraf ederken de geleceği görebiliyordu. İtfaiye eri olmak istemesinin asıl sebebi de bu gücü insanların yararına yardım için kullanmak istemesiydi. Küçükken ailesini ve kendisini yangından kurtaran kişinin de etkisi büyüktü elbet. Ertesi gün eğitim için okulun yolunu tuttuğunda kendisi gibi başvurusu kabul edilen başka biriyle daha karşılaştı. Otobüse atlayıp yolda tanışıp kaynaşırlarken ana karakter birden oturduğu koltuktan fırlayıp öne doğru koşmaya başladı. Ön koltukta oturan adam kalp krizi geçirmekte ve acil müdahale edilmesi gerekmekteydi. Geleceği görme gücünü saklayarak insanlık yararına kullanmaya çalışan bir karakteri anlatan bu webtoon ismi One Second. Böyle ilginç seriler için takipte kalın. Görüşmek üzere.